Merhaba dostlarım. Bugün sizlerle tam 499 TL'ye satılan tam bir fiyat performansı olan klavyeyi inceliyoruz. Klavyemiz şöyle bir kutuda geliyor. Kutu içeriğinde ise kullanma kılavuzu, tuşları çıkarmaya yarayan aparat ve klavyemiz. Klavyemiz kırmızı switch. Klavyemizin kablosu takılıp çıkartılabiliyor. Ayrıca girişi USB Type-C. Kablomuzu takıyoruz. Klavyemiz %60 bir klavye ve içerisinde birden çok birbirinden güzel animasyon bulunduruyor. Ayrıca klavyede anti-ghost özelliği bulunuyor. Klavyenin dezavantajlarına gelecek olursak, klavyede numlock tuşları bulunmuyor. Eğer numlock tuşlarını sıkça kullanan biriyseniz sizin için bir sorun oluşturabilir. Bir diğer eksik özelliği ise yükseltme ayakları bulunmuyor. Olsaydı güzel olurdu. Artılarına gelecek olursak, klavye küçük olduğu için masada size kocaman bir alan bırakıyor. Bir diğer artısı ise kablonun sol taraftan çıkıyor olması. Bu sayede mouse ile kablo karışıklığı olmuyor. Gelin bir de sesini dinleyelim. Eğer bir klavyeye ihtiyacınız varsa bu klavyeye kesinlikle şans verebilirsiniz. 499 TL'ye böyle bir mekanik klavye almak gerçekten çok zor. Açıklamalardaki linkten bu ürüne ulaşabilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca incelememi istediğiniz farklı bir ürün varsa yorum yazabilirsiniz. Şimdilik ben gidiyorum. Hoşça kalın.